Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok güzel bir model yapacağız ama bu sefer bir beğeniyi hak ettiğimi düşünüyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Tasarımı bana ait. Harika bir motifler çıktı. Bu motifleri nasıl ekleyeceğiz? O konuda hiçbir bilgim yok. Belki bu videoda sadece motiflerin yapımını görürüz. Daha sonra uygun bir ekleme şekli bulursam ekleriz. Belki de aynı video içerisinde eklemesini de yapmış oluruz arkadaşlar şu an için. Çünkü eklemesinde kararsızım. Motiflerin sayılarını unutmadan paylaşmak istedim sizlerle. Daha beğeniye basmadınız mı? Lütfen bir beğeni isterim. Şimdi kırmızıyla yaptım. Bu pembeyle yaptım. Yapraklarında yeşil kullandım. Şimdi sarıyla yapmayı düşünüyorum sizinle birlikte. Şu ip e, şey arkadaşlar. Hayda. Unuttum. Ee, hayda. Gittim internetten Google abladan araştırdım geldim <laughs> arkadaşlar. İsmini unuttum yani biliyorum ama aklıma gelmiyor. Diyorum ya sizlere sayıları unutmadan ben bir motifi yapayım. Unutkanlık çok fazla, had safhada. Suni ipek arkadaşlar. Hani iğne oyalarına şimdi böyle bu renk e, suni ipek kullanıyorlar ya, o ipten. Böyle bir ince olur diye düşünmüştüm. Çok da fazla ince değil. Ama evet, yapımı daha güzel bir ip bu. Daha farklı renklerini de alacağım inşallah. Bulamadım. Sadece bu rengini buldum. Suni ipek bu. Leylak markası. E, numarasını belki merak eden arkadaşlarımız olur. Ne kadar konuştun Derya. Motifi de göstermedin daha. Hemen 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 göstereceğim arkadaşlar. Ya bunu içine aç da okusana. Neden gidip de e, şeylerde araştırıyorsun? Bak şimdi yine geldi <laughs> aklıma. Yeni. E, yirmi üç on dört yani iki bin üç yüz on dört renk numarası arkadaşlar. Suni ipek diye geçiyor bunlar. Son günlerde Instagram'da bir böyle iğne oyasından yüzük yapıyorlar. O furya başladı. Ee, ben de oradaki iğne oyasındaki şekli gördüm. Bakın. Çok tatlı olmadım. Bu suni ipekle, bu normal e, oya ipliğiyle yapılmış bir ip. Şey motif. E, ben dedim ki normal oya ipliği biraz daha kalın olabilir. O yüzden biraz eksik tutayım dedim ama e, kırmızı daha küçük oldu. Demek ki aynı kalınlıkla arkadaşlar. Bu biraz daha böyle hani böyle pamuksu gibi, hem naylonsu hem pamuksu gibi bir dokusu var bunun.
Gördüğünüz gibi motiflerimiz bunlar. Çok da kolay yapımı arkadaşlar. O Instagram'da dolaşan iğne oyası yüzüğünden gördüm. Böyle ben de tığa bu şekilde tasarlamak istedim. Harika olmadı mı? Harika oldu bence. Şimdi önce yaprağını yapalım. Şöyle kenara bırakalım, hazır dursun. Yaprağını yeşil renk kullanarak yaptım. Çünkü çiçeğini yapınca içine bırakacağız ve hemen yaprakla birlikte birleştireceğiz çiçeğimizi. O yüzden eğer ki biraz ince olsun isterseniz biraz böyle iplerinizi esnetebilirsiniz. E, naylon iplerde biraz esneme payı var arkadaşlar. Çok fazla çekmeyin, zaten o hissettiriyor kendini. Birazcık ince olsun isterseniz esnetme yapabilirsiniz. Şimdi ipimizi parmağımıza sarıyoruz. Şu uç kısmında biraz fazlalık bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra bu ipi alıp orta parmağımın altından üstüne çeviriyorum. Bakın bu şekilde. Şurayı da tutuyorum. Buradan giriyorum. Buradan da ipimin ucunu alıp geçiriyorum. Bir zincir çekip tekrar giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Bir sık iğnesi yaptım ve burayı sihirli halkaya dönüştürdük. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Bu iki ip tarafına örüyoruz arkadaşlar. Bakın bir halkanın ipi, bir de bu boşta bıraktığımız ip var. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına bir aldım. Yine oluşturduğum yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. üç oldu yuva. dört adet zincir çekip başına bir alıp giriyorum tekrar. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört oldu. dört zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş tane yuvamız oldu arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum rahat dönmek adına. Dönüş yapıyorum. Şimdi ilk yuvamın içerisine bir sık iğnesiyle giriyorum. Şimdi bu ilk yuvamıza hal, e, yapraklarımızı yapmaya başlayacağız. bir, iki, üç adet zincir. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım ve girdim.
iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. Hepsini ikişer ikişer alıp çıkış yaptım. Yaprağımızın boyutu bu kadar olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oluşturduğum bu son trabzan içerisine girdim, kapattım. bir, beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Dibindeki aynı yuva içerisine girip altıncı sık iğnemle sabitliyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Yandaki yuvamıza bir sık iğnesiyle giriş yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım ve girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç aldım ve girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. Ve iki, üç, dört, beş tane sık iğnesi yapıyorum. Oluşturduğum yuvaya, yani dibindeki yuvaya girip altıncı sık iğnemle sabitliyorum. Bakın iki yaprağı yaptık. Şimdi üçüncü yuvama bir sık iğnesiyle giriş yapıp üç zincir çekerek üçüncü yaprağımı yapacağım. Sonra dört, sonra beş. Toplamda beş yuvamız var. beş tane de yaprağımız olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş yaprağımı yaptım ve altıncı sık iğnemi tekrar yuvaya girip sabitledim. Şu şekildeyiz bakın. Şimdi bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu ilk başladığım yaprağın dibinden batıyorum burada. Burayı birleştiriyorum. Bakın şuraya batıyorum. Bu yaprakları birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Yalnız e, batamadım sanırım ben. Şöyle tutalım. Bakın buraya dibine sık iğne yapmıştık girince. O sık iğneye battık, evet. Şimdi oldu. Sık iğne ile sabitledim. Bir de zincir çekip burada ipimi kesiyorum.
Şu şekilde bir işlemimiz var. Ortası. Şimdi bu fazla ipimizi çekiyoruz. Bu fazlalığı biraz kısalım. Ama tam çekmiyoruz. Burayı bırakacağız arkadaşlar. Bu şekilde bizi bekleyecek bu ortasındaki yuva. Tam sıkmadan bizi bekleyecek bu bir köşede. Bakın şu ucunu çekince bu orta yuvamız küçülüyor. Burayı böyle tam küçültmedik. Bakın şu şekilde ortası açık bir şekilde bizi bekliyor. Şimdi sarı rengimi aldım. Sarı renkte de parmağıma biraz ipimi sarıyorum yine. Yine burada bir sihirli halka yapacağız. Bakın. Şu şekilde bir miktar bırakıyorum. Ee, bunu dikim için de kullanacağız arkadaşlar. Bir miktar bırakın şöyle iki karış kadar rahat e, dikebilmek için. Bakın. Orta parmağımın altından üstüne atıyorum. Buradan yine giriyorum. İpin ucunu aldım. Bir zincir çektim. Tekrar buraya girdim. Bir sık iğnesi yaptım. Böylelikle sihirli halkamız oluştu. Şimdi on adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Başına iki kez alıyorum bu sefer. Yuvaya giriyorum. iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum. Araya beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Başına iki kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Yine o iki ip tarafına yapıyoruz. iki, iki, iki çekiyorum. Yani bir halkanın ipi, bir de bu bıraktığımız fazla ip. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum araya. Başını iki kez aldım. Yuvaya giriyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. Bakın bir, iki, üç oldu. Toplamda on tane yuva yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yuvaları hazırladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yuvamız oluştu. iki zincir çektim ve dönüş yaptım. Şimdi bu ilk yuvanın içerisine giriyorum, kapatıyorum. Bu bir. iki zincir çekip girip kapattım. Bu iki. iki zincir çekip girip kapattım. üç. iki zincir girip kapattım. dört. dört veya beş kez doluyor arkadaşlar. O elinizin ayarına kalmış. iki zincirle yandaki yuvaya giriş yapıyorum. iki zincir çektim, kapattım. iki. iki zincir çektim, kapattım. üç. iki zincir çektim, kapattım. dört. iki zincir kapattım. beş. iki zincir çekip yandaki yuvaya giriş yaptım, kapattım. Bu şekilde son yuvama kadar doldurup döneceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün etrafını aynı söylediğim şekilde doldurdum. Bir de zincir çekip buradaki ipimi kestim ve bunu hemen temizleyelim bu kestiğimizi.
Evet. Şu an elimizde sadece bu ucundaki ip kaldı. Çok hafif çekiyorum. Çok fazla değil. Şu şekilde. Şu şekildeyiz. Şimdi bunu çiçek, gül haline getireceğiz. Bu bitirdiğimiz yönden alalım. Şöyle çevirerek saralım arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde saralım. Şimdi suni ipek kaymıyor. Sarımı kolay oluyor. Suni ipek iple de yaptım. Göstermiştim. Onda sarımı daha kolay oluyor. Yani kaymıyor. Düzgün sarılıyor. Bakın. Şimdi burada bu ucundaki ipimize iğne geçireceğiz. Çok sıkıntılı bir işlem değil arkadaşlar. Dikme işlemi kolay. Hemen bu fazla ipimizin ucuna bir iğnemizin alalım. Buradan geçirelim. İnşallah görebiliyorumdur. Göremiyorum zaten gelişi. Güzel. Yani şimdi beni rezil ediyorsun değil mi sen aklınca? Bu şekilde <laughs> geçirdik. Şimdi bakın böyle aralardan girip çiçeğimizin buketi bozulmadan dikeceğiz. Sardıktan sonra. Böyle gördüğünüz gibi. Bunu böyle sağlam olduğuna inanana kadar yapalım arkadaşlar. Bakın. Birkaç kez böyle aralardan geçerek dikiyoruz. Dediğim gibi bunun sağlam olduğuna inana, inanana kadar arkadaşlar yapalım. Bence bir iki kez daha geçti miydik yeterlidir. Şu şekilde.
Evet. Bakın gülümüzün motifi hazır. Şimdi burada bıraktığımız yeşil yaprağımız var. Buradan şimdi arkadaşlar yeşil yaprak, bakın burası düz yüzü. Sık iğneyle indiğimiz yüzü. Bu dışına da gelse olur, içine de gelse olur. Ama ben dışına gelmesini istiyorum. Şuradaki ipin ucunu alt tarafa alayım. Evet. Yani tersi iç tarafı olsun. Şu, şurası düzü. Şimdi buradan orta yuvadan, o bıraktığım sıkmadan bıraktığımız orta yuvadan iğnemi geçiyorum. Buradan motifimi de bakın buraya şimdi çekiyorum. Şimdi bu orta yuvaya motifimizin ucu oturdu gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi bu yeşil ipimizi bırakmıştık ya çok fazla sıkmadan. Bu yeşil ipimizi alalım. Biraz dikkatli bir şekilde sıkıştıralım. Gördüğünüz gibi sıkıştırdım. Şimdi bunun kesiyorum. O sihirli halkayı çekmiş olduk. Bunu buraya yakalım. Şimdi iğnemin ucunda hala ipim duruyor. Bu sarıyla yeşili birbirine birkaç şeyde yeşille sarıyı birbirine tutturarak dikeceğim arkadaşlar. Yani yaprakla motifi birbirine tutturarak böyle etrafından gideceğim. Yaprağın motife tuttuğuna emin olana kadar gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın şimdi motifimizi açalım. Zaten sıkıştırdık ya. O tutuyor ama yine de iğneyle mutlaka sağlamlaştıracağız. Sarıyla yeşili birbirine. Bakın. İşte bu kadar. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel olmadı mı? Ben yine tabii tersine takmışım. Şurası düz kısmı, bakın dış kısımda kalan. Aslında bunu içine döndürecektim. Ben tersinden yapmışım. Görmemişim. Şimdi bakın şu. Şu da ters olmuş yaprağı. Yani yönünü diyorum arkadaşlar. Bakın sık iğne ters kısımda. Yani şu, şurası düz kısmı aslında. Burası içe gelse de olur. Gerçi fark etmez ama ona dikkat edin. Bakın şu düz kısmı.
Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunları nasıl ekleyeceğiz arkadaşlar? Bilmiyorum, bir ekleme kısmı gelmedi, e, aklıma gelmedi. Gerçekten de çok güzel olmadı mı motiflerimiz? Harika oldu. E, şöyle, bunlar yapraklı olduğu için yapraklı bir şekilde ekleyemeyiz. Ama bir çözüm bulacağız buna. Gerçekten harika oldu. Haydi lütfen sizler de beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi burada bunun veya e, yeşille sarının birbirine eklendiğine emin olana kadar diktikten sonra şuradaki çıkan kısımdan da nereye ekleyeceksek oraya ekleriz arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Bir ekleme kısmı ayarlayınca ben bunların üzerinde biraz çalışıp e, sizlere sunacağım inşallah arkadaşlar. Bu motiflerin güzelliğiyle veda ediyorum. Hepinize de sonsuz teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar. Mutlaka bunu bir şekilde ekleyeceğim. Sizlerin de görüşleri varsa nasıl eklemem konusunda yorumlarda belirtin. Ama beğeni yapmayı da unutmayın. Görüşürüz canlar.